Arkadaşlar herkese merhaba. Bir sıcak Mersin gününden sizleri buradan selamlıyorum. Uzun zamandan beri de bir video çekimi olmamıştı. Araya bir süre girdi, iş yoğunluğu vesaire derken bir de koçluk sertifikası aldım kendime. Maalesef videoları biraz geri plan etmek zorunda kaldım. Malumunuz artık Eylül ayına geliyoruz. Yavaş yavaş üniversite açılmaya başlayacak. Sınavlar bitti. Benim de oğlum bu sene, büyük oğlum sınava girdi. Biz de bu heyecanı yaşadık. LGS'ye kıyasla daha bir heyecanlıymış, onu gördüm ben. Daha bir stresliymiş. Hem sınava giren gençlerimiz için, hem aileleri için, hem hocalarımız, okullar için. Öncelikle bütün genç arkadaşlarımıza, sınava girenlere öncelikle bir geçmiş olsun diyorum. İyi kötü bir puan çekildi, sıralama oldu ve benim anladığım kadarıyla iyi kötü bir üniversite seçimleri de oldu. Bundan dolayı bugünkü konuşmamı bir üniversite gençliği hakkında biraz sizlerle bilgi vermek istiyorum. Kendi tecrübelerimi paylaşmak istiyorum. Sonrasıyla ilgili biraz tecrübeler paylaşmak istiyorum. Fikirlerimi vermek istiyorum. Umarım keyifle dinlersiniz ve ben de elimden geldiği kadar bu aktarımı size verimli bir şekilde yapabilirim. Öncelikle şunu belirtmek istiyorum. Üniversite güzel bir dönemdir. 4 yıllık dönem genelde. Hazırlıkla beraber 5 yıl. Akademik olarak çok şey kattığı kadar öğrenciye dünya görüşü olarak da çok şey katıyor üniversiteler. Bulunduğunuz lisede sadece bulunduğunuz şehirden arkadaşlarınız varken üniversiteye gittiğiniz zaman Türkiye'nin farklı şehirlerinden veya dünyanın farklı ülkelerinden değişik arkadaşlarınız oluyor. Bu bir kültür karması diyorum ben buna. Bu vizyonunuz için, gelecek hakkındaki öngörünüz için muazzam bir fırsat bence içeriyor. Sonrasında üniversiteye girdikten sonra her şey ders çalışmak değil, bana göre fırsat buldukça, imkanınız varsa gezip görmeyi de tavsiye ediyorum size. Mutlaka ki üniversitenin ilk 2 yılını yurtta kalınması konusunda tavsiyede bulunuyorum. Çünkü bir yurtta kaldığınız zaman sadece okuduğunuz bölümde değil, farklı bölümlerden arkadaşlarınızla da tanışıp onlarla güzel bağlar kurup hayat boyu devam edecek dostluklar bulup network'ünüzü genişletebiliyorsunuz. Benim üniversite yıllarımda maalesef yurtta kalma şansım olmadı. Dolayısıyla şu an görüşüm arkadaşlarım sadece bölüm arkadaşlarım. Ama lise arkadaşlarımla bağımı kopartmadım. Örnek veriyorum, bir işte diş hekimi arkadaşlarımız var, mühendis arkadaşlarımız var, farklı şirkette çalışan arkadaşlarımız var. Bir sıkıntı olduğu zaman onları arayıp güzel böyle bir yorum, görüş alabiliyorum. Dolayısıyla üniversite yurtta kaldığınız zaman da siz de böyle bir network'e sahip olabilirsiniz. Üniversitede mutlaka yazda staj yapılması lazım. Bu bence kesinlikle uygulanması gereken bir kural. Farklı şirketlerde, farklı sektörlerde, yine imkanınız varsa farklı ülkelerde Erasmus gibi programlara katılarak yapacağınız stajlar size ileriye dönük kazanımlar verecektir. Benim üzerinde durduğum bir nokta var ki bunu da daha önceki videolarımda ve LinkedIn paylaşımlarımda birçok kez belirttiğim gibi mutlaka üniversiteye başlayan arkadaşlarımızın bir zanaat edinmesi, bir yetkinlik edinmesini çok şiddetle tavsiye ediyorum. Yetkinlikten kastım şu: bir kafede bir barista olarak çalışabilirsiniz, bir restoranda garsonluk yapabilirsiniz veya hiç fark etmez bir berberde, bir kuaförde veya bir inşaat işinde bir uzmanlığınız olabilir, bir marangozluk olabilir.
Bu size ileride muazzam katkılar sağlayacak, kolunuza bilezikler takacak. İleride bir ihtiyaç olması halinde bu üniversite yıllarında öğrendiğiniz bir marangozluk bile size değişik kapılar açacaktır. Örnek veriyorum, marangozluğu hobi olarak da yapabilirsiniz. Bundan para da kazanabilirsiniz. Şimdi ben böyle konuştuğum zaman genelde insanlar sana anlatması kolay, bize uygulaması zor gibi böyle sistemlerde bulunuyorlar. Bunu da şimdi şöyle bir açmak isterim. Ben İstanbul Üniversitesi'nde okudum. İstanbul Üniversitesi mezunuyum ve İstanbul Üniversitesi'nde okurken 1,5 yıl Türk Hava Yolları'nda hosteslik yaptım. Bundan da her zaman gurur duydum. Sonrasında 2-3 yıl çalışıp Amerika'da yüksek lisansımı yaptım. Amerika'da yüksek lisans yaparken de 2 yıl garsonluk yaptım. Pizza House diye bir restoran vardı. Dolayısıyla orada edinmiş olduğum garsonluk bilgim bana her zaman cebimde bir yetkinlik olarak kalmıştır. Garsonluk yaparken çok farklı insanlarla, farklı ortamlarda temasta bulunmuş oldum. Hem uçakta hem restoranda. Bu da benim insan ilişkilerinde kuvvet kazanmama sebebiyet vermiştir. Bunu ben yaptım. Yaptığım için de size de tavsiye ediyorum. Mutlaka ama mutlaka üniversite okurken bir yetkinlik kazanmanızda fayda var. Kendi oğlumu da bu konuda çok baskı yaptım. O da sağ olsun bir kafeteryada şu an halen onu yapıyor zaten. 2 ay bir baristalık eğitimi aldı ve çalışıyor. Asgari ücretli. Kendisi maaşla ödeniyor zaten orada. Sigortası da başlamış oldu. Sonuç olarak hani kendi oğluma baktığım zaman da koluna bir bilezik eklemiş oldu. Bu aralar çok fazla özellikle üniversiteye başlayan, üniversiteden yeni mezun arkadaşlarımızda bir negatif hava da hissediyorum. Bir moralsizlik var, bir şikayet var. Onunla da çok açık net konuşmak gerekiyor. Arkadaşlar, şikayet etmeyip harekete geçmemiz gerekiyor. Şikayet ederek inanın ki bir yere varmamız mümkün değil. Bugün bu videoyu çekmeden kendi işletmecimiz olduğumuz kafeteryada kahvemi içerken şirketten bir arkadaşım sağ olsun yanıma geldi. O da bir arkadaşını davet etmiş İstanbul'dan. Bu arkadaşımız Mersin Üniversitesi Bilgisayar Mühendisliği mezunu. Bir işe girdim dedi. O işimde yeteri kadar verim alamadım. Hem maddi hem manevi olarak da. Sonra isyan ettim, istifa ettim. Şu an bir bankada süreç geliştirme analisti olarak görev alıyorum dedi. Bu arkadaşımız tek başına İstanbul'da yaşıyor. Kirasını ödüyor. Kendi bütün giderlerini ödüyor. Ve şu soruyu sordum. Bütün bu giderleri ödedikten sonra cebine para kaldı mı? Evet dedi, cebime de kenara koyabilecek bir param kalabiliyor dedi. Bu harekete geçmiş bir arkadaşımızdan en güzel bir örnek. Bunu da size burada bir tavsiye niteliğinde paylaşmak istedim. Öncelikle şuna bir cevap vermek isterim. Az önce belirttiğim gibi benim oğlum da bu sene üniversite sınavına girdi. Ben de bir üniversitenin tanıtımına katıldım. Türkiye'nin en iyi üniversitelerinden bir tanesinin bir tanıtımıydı bu. Tanıtımın bir yerinde tanıtımı yapan rektör yardımcısı mezunlarının hangi sektörlerde, hangi şirketlerde ağırlıklı olarak iş imkanı bulduğunu sunum ile bize gösterdi. Üzülerek söylüyorum, o sunumda yazılan hiçbir sektör ve yani lojistik sektör o sunumda yoktu. Dolayısıyla biz lojistik sektörü olarak maalesef bu bizim sektörün kanayan yarasıdır. En iyi üniversitelerin en iyi öğrencileri maalesef çekemiyoruz. Bunun sebepleri var. Şimdi bunu burada girmekle sizin vaktinizi almak istemem.
Lojistik bölümlerine baktığımız zaman üniversitelerin, ben üniversitelerdeki lojistik derslerin yeteri kadar bilgi verdiğine inanıyorum. Üniversiteleri bu konuda herhangi bir şekilde eleştiremem. Üniversitelere konuşmaya gittiğim zaman hocalarımızla konuşuyorum, görüşüyoruz. Aynı zamanda da Toros Üniversitesi'nde mütevelli heyeti üyeliği yapıyorum. Bana göre içerikler, ders içerikleri, hocalarımız gayet iyi, kaliteli içerikler de sektörümüze cevap verebilecek içerikler. Soru şu, bu içeriklerden okuyan öğrencilerimiz ne kadar alıyor? Kendini gerçekten lojistik sektörüne veriyor mu? Farklı bir şey yapmaya farkındalık yaratıyor mu kendi içerisinde? Ben sektörde ilk olarak Haydarpaşa Limanı'nda puantaj yaparak başladım. Ofisimiz İstanbul'da Kabataş'taydı. Karşı tarafta Haydarpaşa Limanı'ydı. Manifesto tescil ettim. Limanda konteyner saydık. Örnek veriyorum, gemide bir arıza çıktığı zaman veya tayfalardan biri hastalandığı zaman biz arabayla giderdik. Tayfayı alırdık, doktora götürürdük veya bir tamirci götürürdük gemiye arızalanan parçayı değiştirmek için. Şimdi en alttan başlıyorsunuz. Hiçbir zaman da bu benim görevim değil, beni işe alırken de bu görevleri vereceğinizi bana söylememiştiniz. O yüzden yapmıyorum demedim. Verilen bu görevleri bir fırsat olarak gördüm. Kimsenin yapmak istemediği işleri yaparsanız bu sizi ileride kariyer olarak öne atar. Herkes istiyor ki, ben bugün görüyorum, kapalı bir ofis ortamında işte güzel bir ısıtması soğutması olan bir ortamda çalışayım ama dışarı çıkmayayım, terlemeyeyim, ıslanmayayım dediğiniz zaman maalesef kariyerinizde istediğiniz noktaya gelemezsiniz. Bugün dünyada herkes, tam net bir rakam veremeyeceğim ama çoğunlukla artık herkes İngilizce konuşuyor. Peki bizim ihracatımızın çok yoğun olduğu Orta Doğu'da Arapça konuşan arkadaşlarımız var mı? Kendimizi Arapça dilini öğrenerek geliştirebilir miyiz? Hiç Çince, Mandarin dilini öğrenmek için çaba sarf ediyor muyuz? Veya Google Maps'i açıp veya herhangi bir dijital haritayı açıp Çin'in kaç eyaletten oluştuğunu, limanlarının nerede olduğunu, bu limanların kapasitesinin neler olduğunu, Çin'den kalkan gemilerin hangi rotayı geçerek büyük pazarlara, Avrupa'ya ve Amerika'ya ulaştığını araştırıyor muyuz? Eğer bunları yapmayıp sadece bize verilen görevleri yaparsak maalesef sıradan bir çalışan arkadaşımız olmaktan başka bir ileri gidemiyoruz ve kariyerimizde istediğimiz noktaya gelemiyoruz. Dolayısıyla kimsenin yapmadığı işleri yapıp kimsenin görmediklerini görürseniz ben lojistik sektöründe arkadaşların kariyerlerine ilerleyeceğine inanıyorum. Arkadaşlarımızın derslerine özellikle üniversite zamanında tabii ki iyi dostluklar kuracağız, eğleneceğiz, farklı şirketlerde çalışacağız. Ama derslerimizde iyi çalışıp bunu uygulamaya geçirmemiz gerekiyor. Eğer konteyner tipleriyle ilgili bir ders alındıysa mutlaka arkadaşlarımızın gidip bir konteyner deposunda o konteyner tiplerini görmesi gerekiyor. Bir gemiyle ilgili Bir bilgi alındıysa, bir hukukla ilgili bir ders alındıysa internette, YouTube'da bunlarla ilgili çok fazla içerik var. Bu içeriklerin okunup, dinlenip uygulamaya geçilmesi gerekiyor. Ben şuna benzetiyorum. Hepimiz yemek programları seyrediyoruz ama kaçımız o yemek programından sonra elimize bıçak alıp yemek yapıyoruz veya ocağın başına geçip yemek yapıyoruz? Bu %1'in altında. Zaten siz yemek programını seyredip de bunu uygulamaya geçiriyorsanız aradan 2-3 yıl geçtikten sonra çok muazzam bir aşçı oluyorsunuz. Mesleğim gereği çok fazla seyahat ediyorum ve yine mesleğim gereği bütün ülkeleri, ticaret yaptığımız ülkeleri yakından tanımam gerekiyor. Ona göre bir danışmanlık hizmeti veriyoruz müşterilerimize. Gittiğim bütün ülkelerde yetişmiş kalifiye eleman sıkıntısı var. Bu problem sadece ülkemize özgü bir problem değil. Bugün Almanya'da gitseniz yetişmiş berber, kuaför, marangoz, inşaat ustası, tekniker veya lojistik sektöründe tecrübeli, kalifiyeli personel açığı var. Bu bütün dünyanın bir yaşadığı sıkıntı. İş böyle olunca ülkeler hızlıca kendi göç kanunlarını değiştirmeye başladı. Örnek veriyorum, Almanya eskiden çok daha katı kuralları varken bugün siz eğer ki bir zanaatkarsanız, yetkinlikleriniz var ise Almanya'ya başvuruyorsunuz. Size orada bir iş ayarlıyorlar. Sonrasında siz vatandaş olabileceğiniz gibi sizin bütün yakın akrabalarınız da, bunu anne babanız, eşiniz ve çocuklarınız dahil vatandaş olabiliyor. Örnek vermem gerekirse benim berberle ilgili bir videom var. Sıkıntı aynen devam ediyor bu arada. En son kendime çok iyi bir berber buldum. İsmi Özcan'dır. Pozcu'da, Mersin'de. Geçen gittiğim zaman yanına dedi ki abi sana bir kötü haberim var. Hayırdır Özcan, ne oldu dedim. 6 ay sonra Düsseldorf'a gidiyorum. Almanya'ya başvuru yaptım. Başvurum kabul oldu. 6 ay sonra ben gidiyorum. Sonrasında da ailem ve iki çocuğumu da yanıma alacağım. Orada berberlik mesleğimi devam ettireceğim dedi. İş böyle olunca eskiden Türkiye içerisinde şirketler arasında bir rekabet vardı. Şirketler en iyi çalışanını, en kalifiyeli çalışanları kendi bünyesine katmaya çalışıyordu. Şimdi iş öyle değil. Şimdi ülkeler artık en kalifiyeli elemanları kendi ülkesine almaya çalışıyor. Bu çok büyük bir rekabet. Bu rekabette öne çıkan bundan sonraki 100 yılda büyük ülkeler, devletler olmaya devam edecekler. Bu rekabette yer alamayan, geride kalan ve göç veren ülkeler ise maalesef ciddi sıkıntılar yaşayacak. Artık dünya gelişim dünyası, teknoloji dünyası, veri analitiği, veri analizi, dijital medyalar, artificial intelligence dediğimiz yapay zeka bundan sonraki süreçlerde konuşacağımız konular. Biz ülke olarak bu arkadaşlarımızı, kendi yetiştirmiş arkadaşlarımızı ülkemize tutamazsak, inanın ki bunu almak isteyen, bu arkadaşlarımızı almak isteyen onlarca ülke var. Ve şu an yaşadığımız problem de bu. Almanya bu arkadaşlarımızın önüne tabiri caizse kırmızı halı seriyor. Kanada aynı şekilde, İngiltere aynı şekilde, diğer Avrupa ülkeleri de aynı şekilde. Peki dünya orada farklı mı? Hayır. Buradaki sıkıntı neyse bütün içtenliğimle söylüyorum. Yurt dışındaki sıkıntı da aynı.
Orada da ekonomik sıkıntılar var. Orada da siyasi çalkantılar var. Orada da her yerde savaş var. Bugün bir Alman vatandaşına sorduğunuz zaman en büyük korkun nedir diye, Rusya'nın ülkelerine saldırmasıdır. Orada bir korku cumhuriyeti maalesef devam ediyor. Oradaki şartlarla yurt dışındaki, Türkiye'deki şartlarda ben aynı gördüğüm için bizim ülke olarak demokrasimizi geliştirerek, insan haklarını geliştirecek, ekonomiyi düzeye çıkartarak bu tersine göçün olabileceğine de inanıyorum. Aksi halde az önce de konuşmanın başında söylediğim gibi de Türkiye'yi zor günler bekliyor. Bunun içerisinde lojistik sektörü de dahil. Arkadaşlar, yavaş yavaş artık videonun sonuna geldik. İklim kriziyle ilgili birkaç söz söyleyip sonra da konuşmamı bitirmek istiyorum. Şu an klimalı bir odada olmama rağmen inanın ki sırtımdan yavaş yavaş terler akmaya başladı. İklim krizinden hepimiz sorumluyuz. Sadece büyük şirketleri sorgulamak, sadece büyük şirketlerin üzerine bu sorumluluğu vermek ben doğru bulmuyorum. Her dünya vatandaşı olarak hepimizin yapması gerekenler var. Bunlar dediğim gibi internette de bolca var. Lütfen iklime karşı biraz da ben bir hassasiyet bekliyorum bugünlerden kurtulabilmek için. Diğer konuda bir genç arkadaşımızla konuştuğumuz zaman bazen gözlerinde korkuyu görüyorum, ümitsizliği görüyorum. Kesinlikle korkulacak, ümitsizliğe düşecek bir durum yok. Yapmanız gereken tek şey var: harekete geçmek, uygulamak. Ne öğreniyorsanız lütfen hayatta bunu uygulayın. Lütfen ama lütfen şikayet ederek yerinizde durmayın. Şikayet sizi bir yere getirmeyecektir. Ancak yerinizden kalkıp hareket ederseniz dikkat çekersiniz, farkındalık yaratırsınız ve siz aranan bir personel olursunuz. Aksi halde yerinizde rap rap saymaya devam edersiniz. Bana vakit ayırıp dinlediğiniz için ayrıca teşekkür ediyorum. Bir sonraki videoda görüşmek üzere. Kendinize iyi bakın.